Amerika'da ya, özlemişsinizdir hadi. Şov Görüş abi. Adam geliyor adam. Kaleci bizim sağlam ya. Sağlam sağlam. <gülüyor> <gülüyor> adam ya geldi adam. adam ya. Kaleci. Kaleci de kaleci de rahat. <laughs> şunu. Ben bakacağım. Oğlum sen salak mısın? Ananı sikeyim bunları kim koyuyor kanka buralara? Abi ya. gel. Aha. Wow! Ne oluyor? Şunu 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 kanka yakın yakın. Ya bana geliyor. Oğlum şuna bir şey yapın. Kaç kaç kaç. <laughs> Abi kalmış ya. Kaldır bakayım. Al silah kaç. Al silah kaç ne yapıyorsun? Fe <laughs> fe. Senin nasıl? <laughs> Nereye <laughs> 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 geldin? <lan>? Ananı Ananı sikeyim. <laughs> <laughs> Yeter adamın umuruna kayıp yeter ya Ya Allah Çok bariz, çok bariz Bir, bir an bir şey geldi de bir Enerji Anaa Afçı derler Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım Abi oğlan Sardı mı? <laughs> çocuğu bıçaklar. Evan ne hala? Vuracağım Evan'ı. doğru gitsin bu hayatta. Amına koyayım ya. Amına koyayım abi. Sen zayıfladın mı He kanka ne zamandır işemediysem vallahi yer etmiş içimde biliyor musun? Oğlum ne bir iş şey edeyim gel. <laughs> ya böyle instalo kata bu da 360 şarj farkı. Atama da Ferit biliyorsun da mı? Ödem ödem. Neyi atamadın? <laughs> Allah bir şey Bir düşman kaldı. Sami sohbet <laughs> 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 <manı gülüyor> yedim 8 Mart'a kadar. <gülüyor> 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 no, Zedim, ne oldu ne bana yedim ya ben? Ayakta kalan son oyuncu. Vay Orospu çocuğu vay. vay. Orospu ne bana yedim ya ben. <laughs> en iyi kadın diyor. Yok kanka hoşuma gidiyor böyle. Ya oğlum Allah Allah yıkadım ya. Kanka at least one with Tawi be man. çocuğu seni. Oğlum <laughs> ne bana yedim ya ben. Revive revive. <gülüyor> <gülüyor> ne bana ya? Max man. one bottle. Ananı götünden sikeyim orospu çocuğu. Hey. Ferit abi. Ananın amında. Ferit çok kifir ben. Meyve tabağım. çok trollüyoruz ben adam vuramıyorum ha. <laughs> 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 unuttunuz siz de var ya yemin ediyorum. Bak meyve tabağı bir kişi attı. Vir bu. Vay be. Vallahi unuttunuz ha. Gel gel aldı beni gel. 20 günde Abi ya. kör vurdu 20, 20 günde makaralar unutulmuş. Ben hiçbir. <laughs> Bak hala diyor ki market. Bro, Bro I'm, I'm sorry, sorry. I'm kill, kill seven, you kill, kill, seven. kill <gülüyor> three. <gülüyor> Kocay. Kusura bakma ya. Beni Amerika'ya bundan götürmedi herhalde. Hmm, tam sikime Abi inanılmaz. <gülüyor> <gülüyor> Alamadım silah bıçaklayacağım vurma <laughs> <laughs> Gördün mü beni? Görüyor musun beni Yo, şu an? Şu an görüyor yani. musun? Yo. Gördüğün zaman söyle. Oğlum mal mısın? Ya, Orada duvar, tabii görmez. Duvarın, <laughs> duvarın arkasında Duvarın <laughs> arkasında görmüyorum diyor ama Ben adam diyor ki duvarın arkasında dur. Beni görüyor musun diyor. Görmüyorum amına koy. Yani hayır benim yaptığım saçma bir şey yok hacı. Benim yaptığım saçma bir şey yok. Hatip Hatip Hatip. Baba tört HP tört HP Shut the fuck up Şuradan bir havalansana acet ya Tam böyle ağzına koyayım Good job guys good job info Are you fucking Ferit retard? Amına kodumun çocuğu Ananı sıkarım orpuzu Ben senin ananı sikerim <laughs> amca bak Beni burada lütfen belli etme Öl gerekirse Bir Kaç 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 git de şartlıyorum <laughs> Ezerime, Oğlum Feridin küfür etmesi ayrı bir olay ya. Gerçekten ya yani. bu adamın ayıplanmaması lazım. Çünkü böyle doldur böyle ağzını mı dolduruyor bir şey yapıyor böyle. Yani yakışıyor anla. İşten mi ediyor? Bir şey yapıyor yani böyle. El sikerim gitme bir yere nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Güzel sinirleniyor belki de ondan. mı ondan ha. Ben mesela çok çirkin sinirleniyorum anladın mı? Yani birden böyle blu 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 falan oluyorum ben böyle. Sesim falan böyle brutal atar gibi konuşmaya başlıyorum. Bir şey oluyor. Böyle oluyor bende anladın mı? Alko gibi aynen. Sinirlenir misin canım yazdı bir. Öyle seviyorum da. Kelimeleri unutuyorum şimdi. Evet, <gülüyor> evet evet. Sen <laughs> <yani>. ne <laughs> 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 var ya, yanımda olsa böyle tak amına kodumun çocuğu ya. Bunu Bir de bir de şey oluyor. Bir de şey oluyor. Söyleyeceğim kuracağım cümleyi de bazen çok hızlı ve anlamlı kurabiliyorum. Yani şey gibi. Baba insan bir hatayı bir kere iki hani onun gibi mesela. Eraycığım hoş geldin canım. Ah be abi. Osman'ım nereye gidersin? Eren'in körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Durağa giderim tabii. Taksi durağına. Hadi. Asya. Are you fucking kidding me? I'm killing your ass bitch. Nasıl da? Adam ağır böyle şunları. Oğlum ne oluyor ya? Base de vuruyor adam beni. Görüş sağlıyorum. Kimi çıktı? B'ye bomba attı. Amına git öyle ya. <laughs> Let's go, hey, let's go, <laughs> böyle mi oluyor lan? Radianit miydi? Radyant S mıydı? Asef. Daha adını As söyleyelim bilmiyorum ben. Ne bilelim diyordu. <laughs> Radianit neydi? Öyle bir şey de vardı sanki. <gülüyor> <gülüyor> güzel güzel